Abiler, bugün en kolay, en güçlü ve en eğlenceli bana kalırsa Almanya oynayacağız. Komünist yol. Yani yeni başlayan oyuncular için bile ben komünist Almanya öneririm şahsen. O kadar güçlü ve kolay ki bu gördüğünüz bütün ülkeleri core olarak alıyor. Herkesi puppetliyorsunuz. Bakacağız şimdi, göreceğiz hepsine. Araştırmalar bu şekilde. Her zaman gibi normal Almanya. Ne yapsak lan bu sefer, ne araştırsak? Artileri basalım hadi. Amiral'i alalım yine. Bu arada dün Macaristan videosu gelecekti. Ama başıma kötü şeyler geldi video çekerken. O yüzden Macaristan konusu hakkında konuşmak istemiyorum. Mefo'yu yine iptal ediyorsunuz bu arada. Her alternatif yolda iptal edin. Komünistleri alıyorsunuz arkadaşlar. Bunlar daha sonra bizim gelecekteki liderimizi hapisten çıkaracak. Dediğim gibi o şey geldi. Ernst Thälmann'ı koyuyorsunuz. Birkaç paketten sonra line atağı verebilirsiniz. Ben line atağı verdim. Organizer olarak da Ludwig Beck'i koydum. Şimdi XP kazanalım ekstradan biraz. Line atağı verebiliriz. Savaşı da bitirdik. Bayağı bir fabrikalar hasar gördü. Proleter devrime gidelim yavaştan. Şimdi bu proleter fokusundan sonra buradaki isyan şeylerini yaptığınızda daha hızlı komünist oluyorsunuz. %50'yi geçtiğinizde zaten geçebiliyorsunuz komünizme. Ben yavaştan bir de donanma basacağım. Çünkü isyan etmelerini istemiyorum. İsyan ederlerse biraz patlayacağız. Bu arada bu süreyi de geçirmemeniz lazım. Geçirirseniz iç savaş yiyorsunuz. %44 komünist olduk. Bitmek üzere komünizm. Bu öğreticiyi biraz daha basit tutmaya çalışacağım. Öğretici Almanya serisinden bile basit tutmaya çalışacağım. Çünkü yeni başlayan arkadaşların komünist oynayıp daha da basit şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden tank falan da basmayacağım. En kolay yoldan ben size öğreteceğim komünist Almanya'yı. %51 oldu. Donanma fokusundan sonra gidebiliriz artık komünizme. Donanma fokusu bitti. Halkın zaferi fokusuna gidebiliriz artık. Bu verdiği debufflardan korkmayın. Bu komünist olduğumuzda gidecektir. Güzel. Ernst Thälmann başa geçti. Artık komünist bir ülkeyiz. Spartakus Ligi'ne geçebiliriz. Proleter diktatörship'i hiç önermiyorum. Sovyet puppet'ı gibi bir şey oluyorsunuz. Hiç gerekli değil. En güçlü yol Ernst Thälmann'ın yolu. İşgal ettiğiniz yerlere Liberated Worker yapmayı unutmayın.
Seçim gelecek. Ernst Thälmann'dan devam edin. Biraz ekonomi basmaya başlayacağım artık. Advisor'lardan da alabilirsiniz istediğiniz. Ben Consumer Good vereni alacağım. Sonrasında da bu Hans Luther'i alacağız. Former Reichsbank President. Sivil fabrika basım gücü veriyor bize. İspanya iki tane division yollayacağım. Donanma fokusuna da gidebiliriz. Donanma fokusu da bitti. Ekonomi basmaya devam. Bir tane daha Navy fokusu basmamız lazımmış. Ekstradan. Bunu yani. Basalım. Tamam, bu fokusu da bitirince gitti artık. Güzel. Ekonomiden devam. War ekonomiye de geçebiliyoruz. Süper. Avusturya'ya girebiliriz. Avusturya'ya dostça bir müdahalede bulunuyoruz. Tek kötü yanı bize core state olarak gelmiyor olmaları. Evrimi yavaştan diğer ülkelere de yaymaya başlayabiliriz. Şimdi bu çok güzel bir decisions arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Eğer komünist propagandaya izin vermezse şey yaptığınız ülke, savaş açıyorsunuz. Güzel. İzin verdi. Bu yavaştan komünist iç savaşı sürüklenecek ve iç savaş yiyecek. İç savaş yediği zaman da bizim kuklamız olacak. Bakın mesela Danimarka reddetti. Puppet War Goal fokusumuz geliyor. İngiltere koruyor oğlum, ne alaka? Ne ara korudunuz lan? O zaman bunu sonra alacağız. Macaristan reddetti. Örneğin reddeden bütün ülkelere bunu yapabiliyorsunuz. Tabi elinizi çabuk tutmanız lazım. Garanti yemesinler. Puppet'ladık. Bunu birazdan özel bir puppet'a dönüştüreceğiz. Volkskommissariat diye. Belçika da reddetti. Akıllıca.
Angetreten.
Belçika'yı komple annexleyeceğim. Military basmaya başlayabilirsiniz bu arada. Proleter devrim fokusuna da gidiyoruz. Bundan sonrası birazcık beklemek ve hazırlığa düşüyor. Polonya'ya bir tane ajan attım. Hızlı şey yapması için propaganda yapacağım. %20 olmuş. Ajanları güçlendirelim. Bayağı bize ajan verecek. Bu arada %40'ın üstünde olduğu zaman çıkıyormuş iç savaş. Ben %50 sanıyordum. Bunların hepsi birazdan patlayacak yani. İsviçre'de iç savaş çıktı. Bunları şimdi destekliyorsunuz.
Angetreten.
Veteran değil de bunu yollayayım hatta.
İsviçre savaşı kazandı. Puppet olacak büyük ihtimalle bizim. Olmazsa biz gireceğiz. Bu arada Polonya'yı da hızlıca ajanlarla komünist yapacağız. Template'ler de bu şekilde her zamanki gibi. Sovyet anlaşması süper. İsviçre kabul etti. Artık bizim kuklamız. Volkskommissariat fokusuna gidebiliriz. Çekoslovakya'da da çıktı iç savaş. Sizi de destekleyelim hemen yoldaşlar. Şimdi ikisinde de Volkskommissariat kuruyoruz. Bunlar çok güçlü puppetlar oluyor. Gördüğünüz üzere puppetlarımızın rengi de değişti. Çok güçlendik. Bayağı bir fabrika geldi. Bunları endüstriyalize edebilirsiniz. Zaten zamanı geldiğinde bunları ilhak edip endüstrilerine biz el koyacağız. Hollanda direkt seçimle komünist olmuş. Çekoslovakya da artık bizim. Danimarka'ya yavaştan savaş açıyorum. İngiltere'ye bir çıkarma deneyeceğim. Umarım çıkarız diyeceğim. Bir şey yakaladık. %98 koruma veriyor. Aa, Dover'e çıkmışız. Güzel. Отлично. Limanı boş bırakmışlar. İşimize gelir. Yani teşekkür ederiz. Hava desteğimiz de var. Donanma iyi gidiyor. Mu yoksa? <laughs> Bir dakika. Abi bana lütfen donanmaya ne olduğunu sormayın. Yani donanmaya hiçbir şey olmadı. Hayal görüyorsunuz büyük ihtimalle. Donanmamız çok güçlü bir şekilde İngiltere'yi işgal ettirdi bize. Şu an Arjantin'de saklanıyor donanmamız. Şu yüzden bir tane submarine görmeniz normal. Aldırış etmeyin. İngiliz propagandaları hep bunlar. Çok kolay bir şekilde dünyanın en güçlü donanmasıyla beraber İngiltere'yi yok ettik. Easy peasy. Entegre fokuslarımız da geldi. İngiltere'yi ilhak ettiğimiz için tüm dünyada propaganda yapabiliyoruz. Bizim için asıl oyun yeniden şimdi başlıyor. Bir tane de motorize koyayım ya. O kadar mobil warfare <laughs> gidiyoruz. İsviçre'yi entegre ettik ülkeye. İsmimiz de rengimiz de değişti. German Socialist Volksunion oldu. Sıra Fransızlarda. Full line attack vereceğim. Hiç uğraşmayacağım bile. Bu ne lan? Adam arkamdan spawn oldu. Uçakların yarısını bir yere koyalım ya. Şuradan gitsinler.
Heh. Sırada İtalya var. Sıra İtalya'da. Macaristan'ı da çağıralım. İtalya'yı da paket ettik. Abi galiba tüm Avrupa ülkelerini korlayan şeyi kaldırmışlar. Çok güçlü olduğu için. Galiba öyle olmuş. Bir Polonya girmedi iç savaşa ya. Direniyorlar adamlar iç savaşa girmemek için. 39'da takılı kaldı. Sanırım Avrupa hegemonyası fokusundan sonra core atabiliyorsunuz her yere. Bu arada çok hızlı compliance kazanan bir ülke. Sırada kapitalizmi tamamen yok etmek var.
Auf geht's!
Evet, hegemoni Avrupa fokusu hala duruyor abiler. Gördüğünüz gibi bakın 1200 fabrikadan 300 fabrika daha çıktık. İngiltere, Fransa gibi yerleri, Belçika, Hollanda, her yeri core'luyorsunuz kısaca. Şu kapitalist pisliklerini de dünyadan silip kimin gerçek komünist olduğunu göstereceğiz. Bu arada o kadar güçlüyüz ki bütün orduları mekanize olarak değiştireceğim. Kapitalizm belasını da bitirdiğimize göre sıra son hedefimizde. O zaman ben başlıyorum savaşı.
Befehle!
Hava üstünlüğünü göstermeye bile gerek yok. 250 vuruyoruz askerlere.
Befehle!
Kimi gerçek komünist olduğunu göstereceğiz. Bu Sovyetler aslında yanlış bir komünizm. Biz bunu düzelteceğiz. Abiler kayıpları göstermeme gerek <laughs> var mı bilmiyorum.
Achtung!
İlerliyoruz hedefimize doğru.
Bereit zum Ausrücken.
Abiler kış bitmeden Moskova'yı bile alıyoruz şu an. Alıyoruz mu? Alıyoruz. Bütün büyük şehirleri kuşattık.
Bereit zum Ausrücken.
Dediğim gibi bu Almanya oyunun en güçlü ve kolay Almanyası. İç savaştır, odur. Bu korkutmasın sizi. Yeni başlayan arkadaşlara ben komünist almaya tavsiye ediyorum. Abiler son olarak kayıplar da bu şekilde. Agalar böylece videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi en kolay, en güçlü ve en eğlenceli bence Almanya bu. Şeylere bakabilirsiniz. Buralar full core. Onun dışında çok hızlı compliance kazanıp hani 15 milyon manpower alıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.